Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bedavadan Steam Key, UC, Zula'da altın kasarız. Size onları göstereceğim. Çok kolay bir şekilde. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, Google Play Store'dan gift kodu indirebilirsiniz. Aşağı linkini bırakacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız. Desteğiniz için teşekkürler. Direkt uygulamamıza geçelim. Arkadaşlar, gift koda giriyoruz. İlk başta kaydolmamız gerekiyor. Ben kayıt oldum daha öncesinden. Google'la kaydoldum. Girdim. Evet arkadaşlar, burada mağaza var. Oyun kodları, cüzdan kodları ve daha fazlası. Tıklayalım arkadaşlar. Steam Random Key Türkiye özel fiyatları 5 ile 25 TL arasında oyunlar çıkmaktadır. Bol şanslar yazmış. Buraya görmüş olduğunuz üzere. 2.5 TL'ye de alabilirsiniz. 24.500 GP'ye de alabilirsiniz. Benim 1075 GP vardı arkadaşlar. Ana sayfaya geçiyorum. Burada görevler var arkadaşlar. Buradan mesela inin al. Bu şekilde buradan indirirseniz size 4.8K GP verecektir. Şu an 2x GP event var. Buradan uygulamalar var. Veya bir anket doldurun. 14.7K, 19K, 18.9K gördüğünüz üzere GP'ler vermektedir. Ben burayı denemek istemiyorum şu an. Telefonumda pek yer yok. O yüzden üretim merkezine bakalım. Arkadaşlar, normalde kayıt olduğunuzda burada 5 tane elmasınız oluyor. Buradan 5 elmasla mesela ben buradan daha önce kiraladım. 5 elmasa 60 dakikada bir toplama. Toplam başına 150 GP verecek. Toplam kazanç ise 7200 GP olacaktır diyor. Gördüğünüz üzere burası yükselecektir diyor. Her 60 dakikada bir. 48 saat kiralamışım ben bunu. Görmüş olduğunuz üzere. 50 elmas ile kirala, 100 elmas, 200 elmas. Tabi bunları yaptıkça yükseliyor. Yani 1000 elmasa saat başına 1475 bin. 475 binle de mağazadan <laughs> dünya kadar alırsınız yani. Bundan alırsınız. Yani burada bakalım çeşitleri başka neler var. Tek bunlarla da sınırlı değil. Steam Gold Random Key, Steam Diamond Key. Bu Diamond'u vermiyormuş. <laughs> Hepsini veriyor, onu vermiyor. LOL TR 400 RP. Zula'da 3000 altın. PUBG, Valorant gördüğünüz üzere. OK Freedom.
Bir de arkadaşlar buradan çarkı felek var arkadaşlar. Buradan sürekli çarkı feleğe basıyorsunuz arkadaşlar. Her basmanıza buradan size GP verecektir. Mesela 15 GP kazandınız. Direkt buraya eklendi. Burayı sürekli yaparak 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 ücretsiz bir şekilde kasabilirsiniz. Kastığınızda da Steam Key'i alacaksınızdır veya başka ne istiyorsanız onu elde edeceksinizdir. Gördüğünüz üzere sürekli geliyor. İlk başladığımda 250 mi gelmişti? O şekilde bir puan gelmişti. Gördüğünüz üzere sürekli böyle puanlar geliyor. 3-5 yapmama 600 puana kadar elde etmiştim ben burada. Görüyorsunuz. Direkt artıyor. Ana sayfaya geçelim. Çöz bakalım var arkadaşlar. 4 haneli şifreyi çöz. Key'leri kap. Arkadaşlar buradan 3 haneli şifreyi çöz diyor. Bakalım. Deneyim. 3 haneli diyor. 3 haneli şifreyi çöz. Ben sallamak istiyorum. 768 yapmak istiyorum. 768 diyelim. 25 GP ile şansını dene. Steam Random Key. Maalesef şifre doğru değil. Buradan 25 eksildi. Bir daha deneyelim. Başka ne diyelim? 375 diyelim. 1160 25 inecektir. Evet. Gördüğünüz üzere hemen indi. 972 diyelim. Yani şans. Evet, her yapmamıza eksiliyor. Kazananlara bakalım arkadaşlar. Steam Random Key'de kazanan gördüğünüz gibi maili çıkıyor. 42, 43. denemesinde bulmuş. Silver'ı bulmuş 17. denemesinde. PUBG bulmuş 4. denemesinde 60 UC almış. Ya ben çok oyun oynamadığım için bilmiyorum. Çok değerli mi UC o şekilde. Valorant 300 point almış. 13. denemesinde almış. Zula 3000 altını almış. 155. denemesinde bu bayağı uğraşmış arkadaş. 400. İkinci denemesinde 400. Yani ikinci denemesinde <laughs> bayağı ballıymış yani. Şanslıymış bunu deneyen arkadaş. Yani önemli olan bunlardır diye düşünüyorum. Steam'de sonuçta sürekli paralı şeyler var. Yani bir şeyleri almak isteyenler, para harcayanlar buradan ücretsiz bir şekilde yapabilirler bence. Yani yardımcı olacaktır. Mesela 4. denemesinde almış, 20. denemesi, 7. denemesi. Bence iyi. Buraya bakalım ünlemde ne diyor. Çöz bakalım. Stokta bulunan tüm kod ve oyunların arasında özenle seçilmiş oyun ve kodları size düşük bir ücretle sunar. Tek yapman gereken şifreyi çözmen. Ödül sadece şifreyi çözene verilir. Çok güzel.
Mağazayı anlattık zaten. Çarkıfelek destekçiyle anlaş. Size puan ver. Bize puan ver. GP liderlerine bakalım. Bugün GP liderleri Buse Can'mış. 764.000 point almış. Yani çok büyük rakamlar gerçekten bunlar. Artık sayıdan kafam karıştı. Arkadaşlar bu şekilde görmüş olduğunuz gibi buradan da isterseniz kolay bir şekilde indirebilirsiniz. Yani en kolayı bence bir anket doldur 14K 15K, bunu yapmak tercihimdir. Ya da oturduğun yerden yine aynı şekilde çarkıfelekle sürekli döndürebilirsiniz. Ben o şekilde tercih ederim. Tabi bunlar daha mantıklı. <laughs> 15K onunla 100 kere uğraşana kadar burada bir seferde alabilirsiniz. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız aşağıda bildiriniz, yorumlara belirtiniz. Daha farklı uygulamalarda gelecektir. İyi günler dilerim. Hepinize iyi günler.